Mermer ile yaşamak. Renkli renkli mermere ne hayatlar verdim ben. Koca koca kütleyi keskin muşla işlerim. Yaptığım motiflerle muradıma erdim ben. Kurduğum hayallerle neler neler düşlerim. Duygularım canlanır, emekle şekle döner. Yüzümdeki tebessüm taşın kalbine iner. Perçinlerim sabrımı, öfkemse erir söner. Her gün yeni umutla tekrar tekrar başlarım. Keski çekiç sesleri yankılanıp estikçe, gözüme engel olan toz hızımı kestikçe, taş bile talih gibi bazen bana küstükçe, düşünceye kapılır, çatık kalır kaşlarım. İşlediğim tabloya inci mercan saçarım, aslanı kükretirim, kartal ile uçarım. Gönülde bahar olur, çiçek gibi açarım. Bozkurt başı dikerek çakalları taşlarım. Kafkasi'yim nakşettim, her taşta şekil olsun. Dikilsin hep eserim, meydan onlarla dolsun. Her hayratta bir imza, her taşta izim bulsun. Rızkım için harcanan benim bunca yaşlarım. Her gün yeni umutla tekrar tekrar başlarım. Her gün yeni umutla tekrar tekrar başlarım.